Araba koleksiyonumu gösteriyorum. Ve evet, ben kutusundan çıkarmayı daha çok seviyorum. O yüzden birçoğu kutuda değil. İlk olarak bu üçünü göstermek istiyorum. Bu üçü Habib'den hediye geldi. Habib'in kanalına giderseniz bilgisayarının sistem özelliklerini sormayı unutmayın. Habib çok sevinecek bu soruya. Şimdi diğerlerine geçecek olursak birazcık tozlu garaj havasındayız. Keşke videoyu çekmeden önce bir silseymişim. İlk başta bir R otuz dört Skyline'ımız var. Daha sonra bir Ford Connect'imiz var. Bunun böyle komik gözüktü gözüme, o yüzden almak istedim. Daha sonra bir adet doksan iki model Ford Mustang'imiz var. Bunun rengi çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Daha sonra bir adet Tesla Model Y'miz var. Bunu da bir tane de elektrikli araba olsun diyerekten almıştım. Daha sonra bir adet Lexus L S dört yüzümüz var. Bunun çift renk olması ve şekli çok hoşuma gittiği için aldım. Ondan sonra bir adet Mazda M X beş var. Bu benim hayalimdeki arabalardan bir tanesi ama çok da alabileceğimi düşünmüyorum çünkü Türkiye'de bir tık fazla pahalı. Daha sonra bir Opel'imiz var. Kadett, tam bilmediğim bir araba ama çok hoşuma gittiği için aldım. Daha sonra gene hayalimdeki arabalardan biri olan Alfa Romeo Giulia var. Artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Alfa Romeo'nun isimlerini okumayı çok beceremiyorum. Çok garip isimleri var. Bir sonraki arabamız seksen dört model Pontiac Firebird. Bu araba hakkında da çok fazla bilgim yok ama rengi çok hoşuma gittiği için aldım. Daha sonra bir adet Hummer'ımız var. Hummer da sevdiğim bir araba ama böyle çok sevdiğim değil ama eh işte diyebileceğim bir araba, o yüzden almıştım. Daha sonra bir adet aşırı tipsiz duran bir Camaro'muz var. Bunun tipi sadece komiğime gittiği için almıştım. O kadar güzel gözüktüğünü düşünmüyorum ama komik duran bir araba bence. Daha sonra da koleksiyona en son gelen Citroen Ami var. <laughs> Bu da yani Ami işte çok tatlı bir araba, o yüzden aldım. Bütün koleksiyonum bu şekilde. Çok koleksiyon denir mi bilmiyorum. Sadece hoşuma giden birkaç parçayı topladım ben. Öyle. Görüşürüz.